Bugün buraya onuru özlediğimiz için geldik. O kadar kirlenmiş bir dünyada, o kadar yan yollarla menfaatlerin elde edildiği bir süreçten geçiyoruz ki burada tertemiz bir onurlu mücadele var ve dünyada iyiliğin hala var olduğunu görmek, tatmak, hissetmek üzere geldik. Akbelen'deki mücadele bizim için çok kıymetli, ilham veren bir mücadele. Biz Marmaris'te e, yaşam alanlarımızın yok edilmesine karşı bir mücadele verirken İkizköy'ü, Akbelen Ormanı'ndaki direnişi hep hatırlıyoruz. Çünkü biz kışın sıcak evlerimizdeyken onlar o ormanda, o soğukta yılmadan, bir tane ağacı bile feda etmeden, bir karış toprağı feda etmeden kaldılar ve bugün bir başarı öyküsünden bahsedebiliyoruz onlar sayesinde. Diliyorum ki emeklerinin sonucunda biz o termik santrallerin tek tek kapatıldığı ve dünyada iyiliğin galip, galip geldiği bir dönemi yaşarız. Hepimiz çünkü iyiliği çok özledik. Aslında bugün yolda gelirken davalarımızla ilgilenen çok kıymetlimiz Avukat Arzu Alper'le şunu konuştuk. Biz en çok haklılığın gücünü hissediyoruz. Marmaris'te açtığımız o davalarda işte ruhsat iptallerinden gerekli değildir kararının iptaline ya da Hisar önündeki imar plan değişikliğine kadar hepsinde haklı olduğumuzun e, boynu ya da kafası yukarıda o gezişiyle e, hareket edişini yaşıyoruz. Bunun en somut örneklerinden biri Akbelen. Düşünsenize, şimdi buraya termik santral geliyor, sizin yaşam alanlarınızı yok ediyor, ormanınızı, yutak alanlarınızı kesiyor, kö- toprağınızı tarumar ediyor, kömür çıkartıyor, havanızı kirletiyor ve bunları ağırlıklı olarak sizin kaynaklarınızla oluşturulmuş bankaların kredileriyle yapıyor. Sonra sizi hasta ediyor. Hastalığınızı tedavi etmek, tedavi olmak için, hastalığınızın tedavi edilmesi için yine kaynaklarınızı kullanarak ilaç parası, hastane parası ödüyor, ödüyorsunuz. Bize kendi öl- paramızla ölümü yaşatıyorlar. O yüzden Akbelen'deki mücadele çok anlamlı bir yaşam mücadelesi. O yüzden güçlü, o yüzden insanlar için bir e, çekim noktası. Çünkü birlikte olursak kazanacağımıza inancı güçlendiren, pekiştiren, geliştiren bir yer. O yüzden hani deriz ya, ekoloji mücadelelerinin kıymetlisi Akbelen. Diğer tüm alanlarda olduğu gibi. Çünkü biri diğerinden daha fazla değil, daha eksik değil. Bu, bu kadar sistemin üzerimize geldiği, e, devletin bütün güçleriyle. Yani bu Şu anda bizim yürüttüğümüz bütün davalar kurumlara karşı açılmış davalar, firmalara değil. Demek ki firmaları koruyan bir sistem var. Ya da ağaç kesmeye geldiğinde jandarma çıkıyor karşımıza, devleti görüyoruz. Yani sistem bu kadar sermayeyi korurken burada bir avuç köylü benim toprağım diye mücadele gösteriyor. Ya da İkizdere'de ya da Validebağ'da ya da İliç'te e, bunlar her biri birbirinden üstün olmayan çok kıymetli mücadeleler ve biz birbirimize e, ilham vererek bu yolda ilerlemeye devam edeceğiz.